Omeno Samet Parlak geliyor ve karakter çıkıyor. Oo, vallahi tuttu.
Çıkmadı. <laughs> Oy çıktı çıktı çıktı
Vallahi tuttu.
Oo.
çıktı.
Murat taktiği gördün mü taktiği? Taktiği gördün mü?
Bakalım.
Oo! Oha!
Oo.
Onun satayım.
Oha! Çıktı.
Samet abi hesap versene.
Oğlum gizemli. Direkt çıktı, gördün mü? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün uzun süredir beklediğimiz kutuları açacağız. Fakat öncesinde sizlerden bir ricam var. Bu kanala abone olup zil butonunu açıp videoyu beğendiğinizde size efsane bir karakter çıkıyor. Hatta inanmıyorsanız izleyin.
Samet abinin videosuna like atın. Like attık. Abone olduk. Bildirimleri açtık. Aa, kutum var mı? Neyse dur açayım bakalım. Oha! Oha! Crow çıktı. Crow çıktı. Oha!
Eğer ki kutuyu açıp karakterinizi çıkarttıysanız ne çıkarttığınızı yoruma yazın diyorum.
Senin bittiyse sıra bende. Ben açılışımı yapayım. Selam arkadaşlar. Bugün Samet'in kutularını açacağız. Samet kutuları açarken biz izleyeceğiz.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Allah'ım, videoyu izleyen, abone olan, like atan herkese en sevdiği karakteri çıkar inşallah.
Nereye açayım? Amin.
Amin diyeceksin ve herkes olacak, anladın mı?
Amin.
Taktik bu yani.
Evet.
Evet arkadaşlar, 40. aşamaya kadar bütün kutuları açacağız. İlk kutumuz büyük kutu. Bakalım çıkma oranı kaç? 3 yazdı.
Oo.
Shelly kartı, Jesse kartı çıkmadı bunda.
Çıkmaz.
Çıkma oranı nerede yazıyor? Efsanevi çıkma oranı nerede yazıyordu? Dükkan.
Şey dükkana git.
Evet arkadaşlar.
Orada git en sağ.
Bizim taktiğimiz vardı ya.
Kutuya büyük kutu, büyük kutu, büyük kutu veya mega kutu.
Büyük kutu.
İyi, aynen.
Oo. %0 şansla kesin sana iyi bir şey çıkacak.
Oğlum bu 0.1. Yani iyi değil mi bu? Efsane.
O çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Mükemmel bir şey. 0.1 demek yani
Bu arada cidden iyi bir şey, iyi bir şey.
Ama hep böyle
100 kutudan bir tane bile çıkma ihtimali yok yani, o kadar düşük.
çıkıyor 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 çıkıyor, bak çıkacak şimdi birazdan. Oo.
Evet.
Ama o kanka baktığımız o efsanevi en iyi karakter o.
Bakalım. Oo, rozet paketi var.
Anladın mı?
O ne oluyor?
Abi hesabımda benim karakter yok. Aha yandı. Yandı.
Çıktı, çıktı, çıktı.
Yandı.
Ne oldu?
Murat geliyor bak, bu sağdaki sağ alttaki yandığı zaman
Karakter çıktı.
Hadi.
karakter geliyor. İzle. 3 2.
Dur dur karakter gelmeyebilir.
Bakıyorum.
Dur açma açma açma.
Niye?
Şey de gelebilir. Kart da gelebilir.
Bir dakika.
Yok yok karakter.
Bir dakika. Samet duamızı tekrarlamamız lazım. Samet dua etmen lazım.
Allah'ım lütfen efsanevi kart abone olan herkese, like atan herkese böyle bizim gibi karakter çıkar. Amin.
Ve açtık.
Aç bakalım.
Amin.
Oo!
Carol geldi. Amin.
Keriz gel.
Erol nasıl? Güzel mi bu?
Carol güzel güzel, mavi oğlum, görmüyor musun?
Ama tamiratçı gibi bu ya.
Oğlum bu baya dönen, Garen gibi dönüyor bu var ya, görmen lazım.
Böyle tesisatçı gibi. Oo, o zaman güzel.
Göstereceğim sana.
3 kişinin arasına girdim mi?
Oha! Bu ne?
Samet abi keriz.
İfade.
Aa, ağlıyor.
Emoji.
Sana benziyor.
Emoji emoji.
Sürekli ağlıyor.
Mega kutu. Kanka bak, bu oyundaki en büyük kutu, bunun içinde 2-3 tane karakter olabiliyor.
Hadi bakalım. Ama sana hiçbir şey çıkmayacak. İstersen iddiaya girebiliriz.
5 yazdı.
Aa, çıkmadı, çıkmadı, çıkmadı.
Çıkmıyor mu 5 yazınca? Nasıl lan?
Altı yazmalı.
Aa.
Aga be, çıkmadı oğlum bunun yüzünden ya.
Oo, Carol güç puanı geldi.
Hep Murat yüzünden.
Aga.
Murat olmasaydı çıkardı arkadaşlar.
İddiayı kazandım arkadaşlar. Samet bana bir adet İskender ısmarladı.
Evet devam ediyoruz. 2 yazdı. Oğlum bu ne lan? 2 ne anasını?
Hiçbir şey çıkmadı.
Bu ne? 50 güç puanı. Kime vereyim?
Kime?
En güçlü Karla ver. Yeni açtın.
Garen gibi dönüyor ya.
Karla verdim. Karıl al bakalım lan. Karı yaparsın. Bu ne abi? O zaman taktik yapıyoruz gençler. Taktiğimizi yapalım. Omeno, Samet Parlak geliyor ve karakter çıkıyor. Çıkar
Yok.
3 tane altın vereceksin o zaman.
mı? Oo, vallahi tuttu.
Çıkmadı. <laughs> Oy çıktı çıktı çıktı
Vallahi tuttu.
Oo.
çıktı.
Murat taktiği gördün mü taktiği? Taktiği gördün mü?
İşte dualarla oluyor bu işler.
Oy.
Oğlum dualarla oluyor. Hameno dedim çıktı, gördün mü bak.
Bak her tahmin yapalım. Ne çıkacak? Ay basma. Ne çıkacak tahmin yapalım.
Leon çıkacak.
Sonra aynen.
Ben bilmiyorum neyin çıkacağını.
Spike çıkar.
Sence ne çıkacak Murat?
Bence Vayne çıkabilir.
<laughs>
Vayne, Brayon. Bunlar güzel olabilir.
Açıyorum, açtım.
Vayne çok güçlü bir çar. Aç bakalım.
Oy, Gale çıktı. Oha! Oha!
Aa, bu kar ve rüzgar atışı yapar.
Kromatik lan. Evet arkadaşlar, şu an karakter açıyoruz, video çekiyoruz ve gördüğünüz gibi bu karakter efsaneviden daha mı iyi oluyor?
Aa,
Kromatik gördüğünüz gibi. Düşün bak, 0.01 şansla çıktı yani. O zaman ne yapıyor insanlar?
bayağı iyi o zaman.
Senin kanalına ve benim kanalıma abone olup böyle karakterler çıkartıyorlar. Ya da Arda'nın kanalına.
Evet.
Bunları açıyorum.
Aç bakalım.
Aç aç. Mega megalar aç.
Oo! Oha!
Oo.
Onun satayım Byron.
Oha! Byron çıktı. Byron çıktı.
Samet abi hesabı versene. <laughs>
Oğlum gizemli. Direkt çıktı, gördün mü? Lay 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 lay.
Evet. Ben sana ama sana ne dedim?
Lay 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 lay.
Sana ne dedim?
<laughs> Oğlum Murat'ın şansını mı anlamadım. Oğlum bu karakter efsane değil mi?
Bayram. Bayron biraz bayram gibi duruyor değil mi?
Aynen aynen.
Evet.
Değil mi? <chuckles> Bayram ya abi.
<laughs> Oğlum kromatik çıktı, gizemli çıktı.
Ah. Ha,
Daha bitmedi bence. Daha çıkacak.
Yuh.
Peki şey çok iyi değil miydi? Çıkmaz dedikten sonraki kutuda çıkması.
Aynen aynen, çıkmaz dedi, çıktı.
Değil mi?
Bir de böyle direkt çıktı. Hiç basmadık bile, farkında mısın o?
Evet.
Ben böyle bir şey ilk defa gördüm ya arkadaşlar. Hilemiz işe yarıyor gördüğünüz gibi.
Oo bizde
Samet Parlak 8 diyoruz biz bunlara. Megaları atlıyorum, megaları en son açacağız.
evet.
evet.
Böyle kutu açma taktiklerini öğrenmek istiyorsanız yorum atın.
Dur şimdi.
Shelly.
Çıkmıyor.
Nasıl çıkmıyor ya?
Aha.
Samet pas tuttu elin galiba. Ne oldu? Hemen kendi kanalına abone ol. Beğen.
Dur lan, bir dua etmemiz lazım gibi.
Bildirimini aç.
Dur bir.
Tekrar yap.
Şunu alayım mı? Rufus. Rufus bu karakter ne?
Oha.
Oğlum bu da kromatik.
Oo, bedava mı da?
Oha. Güzel güzel. Oğlum başı döndürdü.
Elmas istiyorsan.
Abi bir dakika, kaç elmasın var? Kaç elmasın var?
31.
Oo.
He, espri mi yaptın yine? <laughs> Ya bu çocuklar ne olacak Murat ya?
Oo.
Hep 31 esprisi yapıyor bunlar.
Büyüyecekler. Belki bir gün bırakırlar.
Neyi?
Bu esprileri.
<laughs>
Terbiyesizlik yapma. Terbiyesiz adam.
Oha karakter 31 yazdı, karakter çıktı.
<laughs>
Samet bu video burada bitmeli bence. İlerisi çok tehlikeli.
31 yazdı karakter çıktı lan. Oğlum yok böyle bir şey. Açıyorum arkadaşlar. Hoppa! Jackie!
O ne?
Jackie! Oğlum bir şey diyeceğim. En dandik karakterler çıkmıyor. Hep güzel karakterler çıkıyor.
Oo, bir de ağır siklet süper ender diyor.
Süper Ender, Süper Ender. İyi.
Evet.
Allah'ım videoyu şimdiye kadar izleyen, like atıp abone olan, yoruma ben izledim abi seni çok seviyorum yazan herkese istediği karakter çıkar inşallah. Amin. Mega kutu büyüklüğe bak be.
Hadi bakalım ne geliyor Mega Kutu'dan.
Bunun içinden bir iki tane karakter çıksa var ya. O alt yazdı.
Oy.
Bak oğlum her dua ettikten sonra çıkıyor. Gerçekten bizi duyuyor mu bu oyun ya?
Hadi. İki tane karakter verir mi sence Samet?
İki tane verebiliyor bazen de.
Bence vermez.
Bir tane versin o da yeter oğlum.
Bayram emmi geldi gene.
Aha yanıyor.
Yanıyor.
Yanıyor. Tahminleri alayım, tahminleri.
Spike. Crow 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 crow.
Bence bir tane daha süper ender verecek.
Bence Edgar, Edgar. Oo, Brosa. Allah Ender verdi.
Bak.
Daha mega kutular var. Açmadık ya.
Hadi oğlum. Aa yine alt yazdı. <laughs> Abi böyle bir şey yok. Çok karakter çıktı Murat.
Bakın dualar çok önemli.
Dualar arkadaşlar, yemin ediyorum işe yarıyor.
O yüzden duaların içinde bulunmak istiyorsanız abone olun, like atın, yorum atın.
Amin. Yani rekor gelmesi lazım bu video. Rekor gelmesi lazım.
Evet.
Söylüyorum, ne çıkar sizce? Edgar.
Crow. Crow.
Bence Ender çıkacak gene. Ya Ender ya da Süper Ender.
Max de geliyor içimden. Max, Max, Max. Oh! Mr.
Bu ne lan?
P!
Mr. P.
Oho! Gizemli. Yine gizemli.
Aa.
Samet abi bana da derste Mr.
Bu şey mi?
P çıkmıştı.
Penguen mi bu?
He.
Ha, şey atıyor.
Keskin nişancı.
Penguen atıyor.
Aa, Samet bak soldakini açıyormuş gibi yap. Aşağıdakini aç böyle bir anda şaşırt onu.
Tamam. Tamam.
Hani Metin 2'deki artı basma taktiği gibi.
Tamam, buraya basıyormuş gibi. Aaaa!
Hadi bakalım.
Allah taksi.
Aa, zaten hep Metin 2'de itemlerin yanıyordu. Bir şey çıkmamıştı.
<laughs> Aga be. Ama bayağı çıkarttık, daha çıkmaz ya zaten. Son kutu.
Evet.
Arkadaşlar videoyu like atıp abone olan herkes inşallah çıkar diyoruz ve son kutumuzu açıyoruz.
Açıyorum.
5 yazdı.
Aa.
Ha.
Aa, olsun. Kaç karakterdi, kaç tane çıktı?
Hıyar çıktı.
Bir kontrol edelim belki kalmıştır.
Oha 30 elmas. 30 elması yükselteyim mi? 50 elmasa şey mi alayım?
Yok ya yok yok.
1500.
Mega kutu alamıyor musun?
Oy açsana.
Para yetiyor.
Evet evet aç
Para yetiyor. Para yetiyor.
Al.
Aldım vallahi aldım.
aç aç.
Dua edelim Samet.
Yok oğlum, duanın etkisi bitti bence, daha çıkmaz. Duayı boşa harcamayalım.
Hadi bakalım.
Oha çıktı vallahi.
Dua bak. Bak duanın adı bile geçince oluyor bence.
<laughs> Dua dedik mi oluyor. <laughs>
Dualar.
Oha. Oha böyle bir şey yok. Arkadaşlar.
Çok iyi.
Ne gelir ne gelir? Crow Crow.
Crow. Crow'a taktım ben.
Crow dedim. Süper Ender dedi.
Crow.
Jesse.
Bu ne lan?
Jesse güzel.
Jesse mi?
Oğlum bildin lan Süper Ender.
Aa bak nasıl bildim?
Yo Penny'ymiş lan.
Tabii ki de.
Ha ben buna Penny istiyordum. Bakalım kaç tane.
Kaç?
17 karakterim oldu, güzel. Oh be.
17. Çok güzel karakterler çıktı ama.
1, 2. Sayalım sayalım.
Çok güzel çıktı.
1, 2, 3, 4, 5,
Say.
5, 6, 7, 8.
6, 7, 8, 8.
8 karakter çıktı arkadaşlar. Efsane. Güzel oldu ya.
Yarısına yakınını tamamladın.
Aynen şey oldu yani. Şimdi videolarımız daha eğlenceli olacak. Farklı karakterlerimiz var. Hatta Bayram'la bir konuşalım bir Bayram'a merak ettik. Bayram ne yapıyorsun lan? İyidir, senden ne haber? Hacı Murat ne işin var burada?
Sakalları bırakmış ama asayla geziyor.
Lan asayı sarı sok.
Şimdi.
Uzaktan vur, uzaktan.
Oğlum karaktere bak. Ay. Aa.
Takım arkasına can veriyor özelliği.
Aa para galiba bu.
Oo.
Hızmış.
Zehir atıyorum. Yardım et, yardım et. Bana geliyor adam. Ultim ne yapıyor?
Bayram
Ulti attım şuraya.
o arkadaşına can veriyor.
Oğlum bak sana can veriyorum ha.
Ver ver. Sen canı bas bana, ben de bunlara basarım.
Bas bas bas. Helal. Oğlum hesaplaşmaya kaldık, kazanacağız. Kutuları al, kutuları. O kutular can veriyor. Lan ölme. Sana can veriyorum. Tamam. Dal dal onlara dal, öldüremezler seni.
Tamam kaç kaç.
Ben seni koruyorum.
Tamam.
Pıs, pıs. Oo, helal. Bayram güçlüymüş bayram.
Yendi.
Videonun yavaştan sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olan herkese karakter çıkar diyorum. Buradan abone olmayı, buradan da diğer videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Arda ile Murat'ın da kanalı açıklamada olacak. Abone onlara da abone olun. Görüşürüz. Bay bay.